Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Thief Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ne çalmıştık? Antika eşyalar çalmıştık. Şimdi öncelikle Discord sunucumuz patladı. Bunu yapana Allah cezasını versin diyorum. Amacın neydi kardeşim? Amacın neydi? Bütün emeğimizi boşa saydın, yok ettin. Allah senin cezanı versin, ne diyeyim ya. Yani biz ne güzel bir aile ortamı yaratmıştık kendimize. Senin yüzünden bu ailenin içine ettin. Seni Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Diyecek bir laf bulamıyorum. Çok sinirliyim arkadaşlar, Discord sunucumuz gittiği için. Şimdi oyuna da kaldığımız yerden devam edelim ama modum düşük, emin olun. Böyle idare etmeye çalışacağız. Şimdi 201'den Bolthorn Family MKV'yi çal diyor. 201'de şu an kaç kişi var? Kim var kim yok bir bakalım şöyle. Abimiz evde mi? Ablamız mutfakta şu an. Diğeri dışarı çıkmak üzere. Dışarıda. Tamam. Şimdi şuradan. Bu arada burası insan kaynıyor. İnşallah biri görmez. Hop, çıktı çıktı çıktı, bizi görmesin. Aa, bir dakika. Çaktırmadan mutfağa girmem lazım. Bir türlü. Abla hazır o taraftayken bu dışarıda. Şimdi camlarda şey yok. Geliyor. Bir o yana bir bu yana hareket ediyor. Düğme nerede? Bu mu? Tamam. Ablamız uykudayken bir türlü çaldık çaldık yoksa. Oo, kamera geliyordu. Kamera geliyor. Aha. Orası açıldı, burası açılmadı. Eyvah. Buraya nereden gireceğiz?
Buraya buradan gireceğiz mecburen. Çaktırmadan buradan girmeye çalışalım. Şu an çok zor bir iş yapıyoruz. Hadi hadi hadi. Hazır uyuyorken buradan. Abla. Aha da. Burayı çaktırmadan şöyle kapat. Heh. Ama öncelikle şu arabanın kapısını mapısını açmamız lazım. İnşallah kapatmamıştır orayı. Kapattıysa var ya yanarız. Hii. Arabada alarm varmış lan. Eyvah. Ya da şöyle yapalım. Polis gelmeden. Oğlum kaç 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 kaç. Polis bizi arıyor, kaç. Geliyor. Geliyor, kaç. Eve git, eve. Eve. Oo, arabada şey varmış. Sinyal art şeyi varmış. Ne yapacağız şimdi? Bunu yok etmenin bir çaresi var mı? Elimizde öyle bir şey var mı bakalım. Oo, çalamadık. Hacker PDA var ama araba anahtar sinyal kodlayıcı yok. Oo, bunun için de 3. seviye araba hırsızlığı lazım. Bunun için de biz kaçıncı seviyeyiz? Bir dakika. 21. seviyeyiz. Onu almamız için 27. seviyeye gerekliymiş. Bayağı bir video dışı çalışma yapmam lazım. Anlaşıldı. Az gitti yakalanıyordum ya. O arabayı bir daha gireceğim, bakacağım. Gerekirse saat böyle o saate kadar uyku yapacağım. Eğer olmazsa bu videoyu böyle idare edeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar odaklanamıyorum zaten. Çok sinirliyim. Aşırı derecede sinirliyim. Yani bütün emeklerimiz boşa gitti arkadaşlar. Bütün yaptığımız ne kadar emek varsa hepsi boşa gitti. Emin olun boşa gitti şu an. Abimiz, ablamız mı gelmiş?
Tamam. Kilidi değiştirmişler. Değiştirse ne olur. Bakma dışarı be. Dur. Hı. Ay ben senin be. Burada nereden çıktın sen de? Görüleyim kamerada. Gelsin polis, kovalasın bakalım nereye kadar kovalayacak. Onlar orada araya dursun. Biz şurada saklanalım. Vay be. Kaçtık ama ya bu sefer yakalamalarına imkan yok yani. Şurada polis inmezse kaçarız. Tamam. Şimdi bizim elimizde neler var? Notlarda. 201. 204. Belki 204'ü soyabiliriz. Tamam, onlar orada devam etsin. Ya da dur, şurada biraz daha saklanalım biz. Tamam. Şimdi neler var? Hemen bakalım. 206 Washington ailesi de varmış. İş yapmışız zaten. Butlers ailesi. Koridordaki eski saati kır diyor. Bunu kırmak biraz zor. Bu ev gerçekten zor. Kaçtaki bir daha bakalım. 202. 202 burası. Deneyelim. Yakalanırsak da yapacak bir şey yok. 207 Foster ailesi. Bak bak bak, güvenliklere bak. İçerisi güvenlik kaynıyor bir de. Şimdi buradan nereden girebiliriz bu eve? Bu eve girmenin kolay bir yönü vardır eminim. Ha, bak buradan tırmanma yeri varmış. Oo, güvenlik abi. Buradan girdik, çıkış yok. Anlaşıldı. Oyt. Hoppala, her yer güvenlik kaynıyor. Bunun rutini değişecek. Buraya çıkmanın illa bir kolay yeri vardır. Gittik en zor evden başladık bir kere. Bu bir.
Oyun zorlaştı dediğim gibi bayağı zorlanıyoruz artık. Hoppa, kamera. Bunu keşfettiğimiz iyi oldu. Bir o yana gidiyor, bir bu yana gidiyor bak. Tamam, şimdi evin arkasında. Bu evin önünde. Peki buradan çıkmanın kolay bir yönü var mı? Burada kaldın mı patladın demektir. Kal orada kal. Oy. Gelmeden. Şimdi hazır kapıyı açtık. Arkadaş. Gelme gelme gelme. Yok burada kimse, gelme. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Kapının düğmesi nerede acaba? İçeride değil. İçeride hiçbir şey yok. Bomba. Aa, şuradaymış. Dur. Kal orada kal. Kal. Arkan dönük dursun, dur. Bu evden çıktım ya. Başka bir şey istemem. Bu ev çok zor ya. Gerçekten çok zor.
Bak şurada bir kamera daha var. Onu da işaretleyelim. Heh. Onu da nereye gördüğünü en azından görmüş olalım ama üst kata çıkasaya kadar dünya yol var ya. Buraya çıkmanın... Kim gördü? Bu salak gördü. Devam et görmeye. Polise mi haber verdin? Harbiden zormuş ya. Heh, kapıyı kapattı. Güvenlik nerede? Güvenlik orada. Oo, harbiden. Şuraya bir çık. Şuraya bir gözleyelim bak. Burada kamera mı var? Yok. Bu evde zor bakın ha. Bir sürü şey var. Bak buralardan böyle en azından yer sahibi rutinlerini keşfedebiliyorum. En azından bu bölüm böyle geçsin arkadaşlar. Ben bunu video dışında bir türlü kasmaya çalışacağım. Şuraya çıkabilseydim iyi olacaktı. Buradan içeriye girilecek gibi de değil. Buradan girilecek gibi değil. Şuradan var bir giriş buna. Hoppa. Girdik de çıkmaya yer var mı? Varmış, tamam. Bir de bunu deneyelim bakalım. Hoppa, şurada bir kamera gördüm. Tamam. Güvenlik vardır ama güvenliği bulmamız lazım. Bak şurada bir kamera daha gördüm. Uzak. Heh, onu da işaretledik. Tamam. Şurada tırmanma yeri var. Hoppa, burada bir şey var. Güvenlik var. İyiymiş. Burası kolaymış ya. Şurada bir kamera daha var. Tamam. İyi, evlerin en azından ipuçlarını keşfetmiş olduk. Şimdi üçü orada. Güzel, bu tarafta kimse yok. Oy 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 geliyor buraya. Yandık.
Evet, bir kişi de arkada var. Şurada var. Bir dakika, şurada bir duralım. Aha da. Çatıya çıkmak için oluk borusuna tırmanmak için. Oy, az gitti, yakalanıyormuşuz. 4. seviye çeviklik dedi. Hacı biz çaktırmadan. Potum potum. <laughs> 4. seviye çeviklik nedir arkadaş? Bu bölüm hiç hırsızlık yapamadık. Gerçekten patladık yani. Şuna çaktırmadan şu araya girebilirsem. Bakma. Yokum ben. Wow. Wow. Hacı ben aslında yoğum yoğum. Ben yoğum aslında, yoğum. Tamam. Çaktırmadan burayı da geçtik. Hacı ben yokum. Özür dilerim abi. Size yanlışlıkla gelmişim. 4. seviye çeviklik dedi ya. Şuradan çaktırmadan çıkalım biz. Oh tamam. Yok arkadaşlar. Biz bu bölüm var ya, imkanı yok buraya. En azından bazı şeylerini keşfettik. Şimdi şöyle bakacağım. Beceriler. 4. seviye çeviklik nedir arkadaş bu? Maşallah. 23 seviye gerekliymiş. Biz daha 21'deyiz. 2 seviye daha gerekli. Yani biraz işimiz zor. Yani bunun için bize her türlü iş lazım. Ne yapacağım bilmiyorum. Burayı soyamadık. Biz biraz daha alt tarafları soymamız lazım. Böyle 204, 205. Mesela 205'e de hiç bakmadık. Bir gidelim bakalım 205'te ne var ne yok. Şuradan geç. Şöyle atla hop. Baktık olmuyor. Dediğim gibi bu bir geçiş bölümü olur. 205'e bir bakalım ne var ne yok 205'te. Hoppa bak. Şunu bir işaretle bir. Çok pardon.
Burada bir tane var. Başka kamera var mı? Buna tırmanma şeyi falan yok. Zaten alt katlar kapalı gördüğünüz gibi. Ha, şurada bir tırmanmaya yer var. Tamam, buradan çıkış var mı? Var. Güzel. Kesin buraya 4. seviye istiyordur ha, boruya. Boru da yok gerçi. Bakayım. Hoppa, kamera. Yok. Oo, oo, güvenlik var. Yok abi, yakalanmadan kaçalım. Güvenlik müvenlik işleri sıkıntılı işler. Heh. Çaktırmadan kaçalım. Güvenliği biz başka yerden işaret atalım şöyle. Hop. Güvenliğe işaret bile atamamışım ya. Şöyle bakayım. Önden gözüktüğü kadarına işaret atacağım. Şurada bir kamera daha var. Kapı önünü görüyor. Şuradan. Hadi be. Neyse. Bak burada bir tane daha var. Oh maşallah maşallah. Burayı gören kameranız yok mu kardeşim? Sizin burası o zaman ölü nokta. Evet. Burayı gören kamera yok galiba. Ona da güvenlik bakıyordur kesin. Arkadaşlar. Şöyle çıkacağım tepelere. Şuradan şöyle bakıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Yapacak bir şey yok. Yani bugün dediğim gibi Discord sunucumuz hacklendi. Yakında Discord sunucunun linkini değiştireceğim. Çok moralman düşüğüm zaten, o yüzden de hiçbir şey yapamadık zaten bu bölümde de. Eğer bu videoyu izliyorsanız destek amaçlı videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.